Friendly UAV overhead.
Solda biri var.
Drop alanların ikisi down. Çabuk gelin.
Tam geldim. Abi bak sağ tarafta. Barış abi.
Bak solda bir takım daha var.
Yok, ben dinleniyorum.
Aldım onu.
İşaret alabilir miyim? İşaret.
Aldın mı?
O da bayıldı.
Yakınlaşıyorum. Yakınlaşıyorum. Bayıldı da biri daha var o zaman abi.
Var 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 var. Kim var?
TanTan TV'den hepinize merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yepyeni bir Warzone oynanış videosuyla yine sizlerle birlikteyiz. Bugün bana eşlik eden takım arkadaşlarımla beraber çok güzel bir maç attık. Bu arada arkadaşlar videoda kullanmış olduğum silah eklentilerini sizlerle paylaşıyorum. Arzu ederseniz siz de kullanabilirsiniz. Ana sayfada görmüş olduğunuz kullanıcı adımla birlikte beni PlayStation 4'ten eklerseniz beraber oyun oynama şansına sahip olabiliriz. Ücretsiz bir şekilde kanalımıza abone olup videolarımızı beğenirseniz çok teşekkür ederiz. Hiç vakit kaybetmeden maçımıza geçelim. İyi seyirler, iyi eğlenceler.
İki kişi var orada.
Tamam o. Bir tane var herhalde. Bir tanesi karşımızda gibi.
Bir tanesini downladım.
İçeri girdi.
Benim düşürdüğümü aldınız.
Aldım.
Soldan geliyor.
Biri down.
Oğlum burada 3 kişi var.
Geldim abi. Gördüm. İçeride. Onlar başka takımlar. Başka takımlar.
Başkaymış başka. Tek gitmeyin oraya. Üçünüz gidin alırsınız. Silahları çok kötü.
Done here. Sort them out or capture the objective. Going back to the front line. Earn it.
Abi bu parayı ölmeyeyim ya.
Aldınız mı?
Aldık aldık. Barış abi çok öndesin.
Friendly UAV overhead.
Solda biri var.
Drop alanların ikisi down. Çabuk gelin.
Tam geldim. Burada abi. Fabrikanın içinde burada.
Friendly loadout drop on the way.
Hangardalar ya.
Abi bak sağ tarafta. Barış abi.
Bak solda bir takım daha var.
Yok, sniper'la deniyor.
Aldım onu.
İşaret alabilir miyim? İşaret.
Aldın mı?
O da bayıldı.
Yakınlaşıyorum. Yakınlaşıyorum. Bayıldı da biri daha var o zaman abi.
Var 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 var. Kim var?
Tamam.
Biri bizi mi deniyor?
Yok yok.
Şuraya para atıyorum, UAV alsanıza. İşte bir tık geç kalsak adamlar drop alacak, gördün mü?
Ben bir tane UAV attım.
İki tane UAV çektim.
Ben de UAV aldım.
Yerde bir tane UAV var. Barış abi alsana onu.
Alıyorum kardeşim.
Parayı atıyorum abi. Aldım ben yerdekini.
Birini self alabiliyorsa self alsın ya. Barış abi sen self al.
Ben de UAV alıyorum. Takımda self yoksa bende de olmaz.
Abi burada 3 kişi var, arabayla gidiyorlar.
Hold up. Disregard.
Ghost olalım mı?
Kalbim yaralı. Olalım ya. İmkanımız var ise, kimse yok ise, ıssız acun öldü ise. Yalnız bir şey söyleyeyim mi? O adamlar nerede abi? O iki tane kaçan.
Nerede?
İşaretledi bak bak.
İşaretli.
Öldü. AR, bana AR lazım.
Sağdan yiyorum.
Şurada.
UAV entering the AO.
Yeşilde.
We're in the safe zone. Get ready for
Çimenin içinde mi o adam? Nerede?
Abi, acil armor lazım bana.
Bana da lazım. Ha, armor atıyorum, armor atıyorum, al al. Evin içine attım. Beyler şuraya gene adamlar gelmiş. Muhtemelen Glock'tan döndü geldi.
Be advised, UAV is bingo fuel.
Bir daha drop çektiler. Bak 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 bak, biri atlıyor.
Evet.
Mark the target.
Basalım abi hemen.
Sepet işaretini kaldırın. Sepet işaretini kaldırın. Gözükmüyor abi, sepet işaretini kaldırın ya.
Kim işaretlediyse kaldırsın.
I can use this.
Bir daha.
Dağdan da sıkıyorlar bize.
Enemy precision airstrike. Take cover.
Abi sepet işaretini kaldırsanıza, gözünüzü seveyim. Kocaman sepet ya.
Abi sen işaretlemişsin onu.
Mavi de var. Ben kaldırıyorum, tekrar işaretleniyor.
I'll take that.
Baksana.
Cancel that.
Kaldıramıyorum.
I can use this.
Cancel that.
Evde.
Right there.
Abi mavi kim mavi ya? Mavi de kaldırsın. Yusuf sensin mavi.
Bir dakika abi.
Your teammate was sent to the gulag.
Heh, adamları göremiyorum.
Şu gelen araba herhalde bak.
Enemy UAV overhead.
Bak bu dışarıdaki kim?
Bende adam var, iki kişi var.
Be advised, your teammate is RTB at this time.
Barış abi orayı sıkın, eve doğru geliyorum ben.
Aldım.
Volkan aşağı gelsene. Beni kaldırır mısın?
Geliyorum. Kamyon geldi.
Lan bura ne oldu ya?
Oğlum burası iyice araba şeyine döndü ya.
Friendly UAV overhead.
Arka sepetten de gelen var.
Kaldırıyor, kendi kaldırıyor sağdaki Barış abi.
Friendly UAV overhead.
Ay ağzına sıçayım yanlış bir şey şimdi.
Evin içindeler, evin içinde.
Seni öldürenler onlar.
Mermim yok ya. Hey, armorum yok.
Bende de AR bitmek üzere.
Bir tanesi daha. Oo! İkisini de aldım. Yok. Evet, anlamadım ki.
Ben birini aldım canım. Şş, canım birini ben aldım.
Ha, sen mi aldın birini?
Abi canım.
Birden ölünce ben de sandım ikisi arka arkaya. Beyler al gel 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 burada gel, parayı al kaldırın adamı ya.
Abi kaldırsana beni. Oo.
Beyler bak bir tane bak şu sepet bak.
Burada çanta var.
Beyler bir önceki AT
Şuradan çıktı bir tanesi.
Aynen orada orada.
AR yok.
Kalkanlı biri.
Bir tane machine box almamız lazım ya.
Bende var.
Tamam.
Down, bir tanesi düştü. Team white.
Enemy UAV overhead.
Kamyonun arkasındaydı ya lavuk. Öyle vurdum.
Abi birindi.
Öbürleri nerede?
O kamyonla gitti bir yere onlar. İki işaretli yerde adam var. İkisinde de adam var.
Düşürdüm birini, öldü.
Fabrikada var mı başka?
Var var. Ya iki kişi yok, bir kişi daha var.
Şuradaki öldü mü?
Yok.
Çatıda da çatıda.
Çatıdaki düştü. Down.
Kaldırın abi birinizi.
Volkan nereden vuruldu?
O şeydeki aşağıdaki vurdu.
Arkadan değil değil mi? Tamam. Var mı bir daha orada?
Çatıdakini düşürdüm ama öldüm bilmiyorum.
Var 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 var.
Birini daha indirdim.
Tamam, team white dedi zaten.
Wipe oldu.
Beyler bir tık alana doğru gidelim mi biz? Arkamızda uğraş, arkamızı kollaya kollaya. Ne diyorsunuz Yusuf?
Yukarıdan gidelim ama.
Aha, yukarıdan yukarıdan zaten. Bizim yukarıya ele geçirmemiz lazım.
Biliyorum.
Geliyorum ben tamam.
Bak şurası.
Gel gel Barış abi gel. Kim var Yusuf?
Abi diyorum aşağıdan gelecekler. Gelin gözünüzü seveyim ya.
Lan biri geldi.
Düştü.
Abi solunuzdan 3 kişi geliyor bak. Benim öldüğüm yerden.
Target right here.
Gitme gitme Volki. Bekle bak ne yapıyor.
O sağdan geldi.
Abi bu kayayı niye bıraktınız ki?
Volki gel. Gel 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 gel.
Görüyor beni.
Barış abi bizimkilere doğru bir...
Abi oraya gidemem. Her iki yerden de adam var. Onlara gitsem seni vuranlar vuracak.
Gel sen gel, görme.
Abi.
Sağdan da sniper yiyorum bu arada.
Ya niye gittiniz ki abi şuradan ya?
Evden yiyorsun. Sağ aşağıdaki evden.
Gelin biraz daha aşağı inelim abi. Aşağı inelim.
Abi bak öleceğini.
Sağ aşağıdaki evden sıkıyorlar.
Evden değil ya.
Watch for enemies.
Evden sıkıyorlar.
Yeşil işarette, yeşil işarette.
Aa gelmiş lan.
Beyler yardım yardım yardım.
Biri geldi.
Arkada geldi. Arkadan da bak, bu tarafta da var. Bu tarafta.
Ya var ya bak bir şey söyleyeyim mi?
Abi her yerden adam geldi.
Yemin ediyorum var ya bak parçalandık ya. Durduk yere parçalandık ya.
Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Kazanmak ya da kaybetmek önemli değil. Keyif aldığımız oyunları sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Beni desteklemek isterseniz ücretsiz bir şekilde kanalımıza abone olup videolarımızı beğenirseniz çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşünceye dek herkese saygılar, sevgiler.